İşte Murat. Ovaların, kırların yiğit erkeği. Tabiatın koynunda doğdu, güneş ışıklarıyla beslendi ve bütün hayatı boyunca bunlara bağlandı. Murat babasını bir kan davası sonunda kaybetti. İlk kin o gün düştü yüreğine. Rüstem'in oğlu Ali'yi öldürmeyi düşüne düşüne büyüdü. Murat'ın evi yurdu burası. Babadan kalma. Anası ve ağası Osman daha sakindiler. Onlar ölüm acısını yüreklerine gömdüler. Ama Murat, babasının acısını hiçbir an, hiçbir zaman yüreğinden çıkaramadı. Ali'ye olan kini günden güne alevlendi, alevlendi. Anası sütünü ortaya koymasa Ali'den alacaktı intikamı.
Hani arka tarafı kazacaktım, fidelerim solacak sonra.
Murat'a bırakmıştım o işi, yapmadı mı? Pekala, pekala.
Murat! Murat yavrum! Ey kara kısrak! Nihayet uslandırdın mı yaramazı?
En sonunda başardı ha.
Seni seni! Gel. Dede! Dedeciğim! Katiller! Alçaklar!
Yeter artık kız, hırçınlık yok. Dedem de öldü, benimsin artık.
Yaklaşma! Yaklaşma, vururum! Hepiniz defolun buradan katiller!
Bitiyorum bu hırçınlığına. Ama uzatma artık. Ne yaptın lan?
Sana ateş edecekti ağam.
Vurdun onu, vurdun lan!
Ama sana ateş edecekti ağam.
Sana ne lan? Sana ne? Çabuk bulun onu! Çabuk arayalım! Çabuk olun!
Jandarmalar gelir şimdi, istersen çiftliğe dönelim.
Yürü!
Ne oldu, niye durdun?
Hiç be ağa.
Ne o, yoruldun mu yoksa he? Ne zaman uslanacaksın bakalım? Çiftlik işleri sıkar oldu seni. Daha bir zorluk, daha bir güçlük arıyorsun hep. Canın sıkılıyorsa dağlara eşkıya avına çık.
Basma telimi ağam. Bırak da çalışayım. Yemeği almaya gidiyorum ben.
Mutfakta yemek hazır, hemen al git. Meraklanacak bir şey yok. Yaralamışlar taziyi, tehlikeyi atlattı.
Kim yaptı?
Bilmem ki, evin kapısında yaralı buldum. Hemen bayıldı. Kendine gelmeden öğrenemeyiz.
Doktor lazım mı?
Hayır oğlum, ben lazım gelen şeyi yaptım. Hadi sen Osman'a git, acıkmıştır. Akşama da erken dönün.
Evde yemekli olmaz, acıkmışsındır, gel hadi.
Hmm, tokum ben.
Ne dedi anam, ne zaman ayılırmış? Ne düşünüyorsun be?
Hiç. Bu alçaklığı kimin yaptığını.
Dağlardaki haydutlar herhalde.
O it oğlu it yapmıştır bunu da.
Ali mi demek istiyorsun? Ne alıp verici olur garip bir kıza canım.
O alçağın vardır. Herkesten bir şeyler almak çalmak ister. Ah be ağam! Bıraksan yakamı ya, komasan büyüklüğünü ortaya, yapacağımı bilirim o namussuza. Anam bir yandan, sen bir yandan, bırakmadınız pişman edeyim doğduğuna.
O kadar uzun boylu değil delikanlı.
Babamın intikamı, babamın kanı ne olacak?
O vurmadı babamızı. Babası.
Olsun, onun oğlu.
Kendine gel. Yaşamak istiyorum ben. Senin de yaşamanı istiyorum. Hapislerde çürümeni değil. Hem nereden biliyorsun bu işi de Ali'nin yaptığını?